Ayrılık acısı aslında sevginin kaynağını buldurmak içindir yani. Yani biz ayrıldığımız zaman o kalbimizde hissettiğimiz derin acı sevginin hakikatini buldurmak içindir. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de anlatılır ya, işte efendim güneş çıkıyor, bu benim Rabbim olabilir diyor. Ondan sonra o batıyor, yok diyor, bu olmaz diyor. Ay çıkıyor, e, bu benim Rabbim olabilir. Hayır, o da batıp gidince sonra yıldızlar vesaire. Hazreti İbrahim bakın kaybolup gidenler benim Rabbim olamaz diyor. La uhibbul afilin. Yani yok olup gidenler e, sevgiye layık değillerdir. Yani hakiki manada sevgiye. Dolayısıyla Cenab-ı Hak böyle bizden bir takım şeyleri almak suretiyle hakiki sevgiye yönlendirmek istiyor. Aslında bizim bunu fark etmemiz lazım. İşte o acı, e, biz ne kadar o duygudan uzak isek o acıyı o denli yaşıyoruz.
Evet.
Yani biz e, hani sevginin kaynağını bilebilirsek, yani daima bizim yanımızda olan, programın da başında ifade etmiştiniz, yani şah damarımızdan daha yakın olan birisinin bizim yanımızda olduğunu hissettiğimiz zaman e, hayatımız hem huzurlu olur hem de e, tükenmişlik hissini yaşamayız. Bakın bu asrın en büyük problemi tükenmişlik hissidir yani.
Evet, maalesef.
Yani hedefsiz, o da hedefsizlikten kaynaklanan tükenmişlik hissidir. Yani bizim bir hedefimizin olduğu, bir gayemiz olduğunu, yani biz de dünyaya efendim e, sıkıntı çekiyoruz, e, dertlere katlanıyoruz. E, yani mümin olsun gayrimüslim olsun fark etmez. Herkes bir takım sıkıntılar yaşıyor. Hatta geçen bir yerde e, bir hanımefendi Müslüman oldu. E, ben ona dedim ki, hanımefendi dedim, Müslüman olmakla dertler bitmiyor. Haberiniz olsun. Bazen öyle bir düşünce oluyor işte. Yani Müslüman oldu.
Hatta bazen artabiliyor değil mi hocam? Allah sevdiği kuluna biraz fazla dert gönderebiliyor.
<laughs> Evet. Yani Müslüman olunca sanki bütün sıkıntılar bitiyor. Bütün dertler, tasalar bitiyor.
Yok hocam.
Hayır, bitmiyor.
Siz bir de Müslümana sorun onu hocam.
Evet.
<laughs>
Ee, ama biz bakış açımızla olayın şeklini değiştirebiliyoruz. Hani yani lütfun da hoş, kahrın da hoş e, diyebilmek adına bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor.
Kahrın da hoş. Eyvallah. Aslında Müslümanın derdi derman oluyor Müslümana.
Tabii.
E, bu bakış açısını Müslümana kaldırıyor.
Derdim bana derman imiş değil mi? Yani mesela
Aynen öyle hocam. Yani dert dediğim şey derman olabiliyor kesinlikle.
Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri güzeldir. وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. E dolayısıyla isimler güzelse tecellileri çirkin olabilir mi? E alemde bütün isimlerin tecellisi olduğu için yani bizim yaşadığımız şeyler ya doğrudan güzeldir ya da neticeleri itibariyle güzeldir.
Kesinlikle olamaz hocam.
İşte bu bakış açısını kazandığımız zaman hoştur bana senden gelen ya hilatü yahut kefen, lütfun da hoş, kahrın da hoş diyebiliriz. Ama böyle diyemesek sürekli isyanlarda dolaşırız. Yani efendim kimse yok muydu da bu sıkıntı beni buldu. Efendim e, hep sıkıntı çekiyorum hayatımda şöyle böyle falan diye Allah muhafaza etsin. Yani o musibette kazanabileceğimiz e, sevaplarımızı da isyan ile iptal etme tehlikesi karşımıza çıkıyor. İbadetler iki kısım. Birisi müsbet, diğeri menfi. Müsbet ibadetler namaz gibi, hac gibi, oruç gibi, zekat gibi.
Evet.
Bir de menfi ibadetler var. Bunlar da hastalıklar, musibetler. Ee, birinci kısım ibadetleri iptal eden riyakarlık, gösteriş. İşte bir insan gösteriş için ibadet yapıyorsa <clears throat> e, ne oluyor? O ibadeti iptal etmiş oluyor. Ama ikinci kısım ibadetleri riya girmediği için e, onlarda da isyan tehlikesi var.
Maalesef.
Mesela diyelim çok yakışıklı bir hasta, efendim çok ne güzel bir hasta, ne güzel bir musibetse de demiyorsunuz.
Evet.
Veya ben ne güzel bir musibetsedeyim e, demediği için oradaki tehlike de isyan tehlikesi. Dolayısıyla biz kimi zaman varlıkla, kimi zaman darlıkla imtihan ediliriz. Fecr suresinde buna temas edilir. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَاَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّ اَكْرَمَنْ. Yani biz varlıkla insanı imtihan ettiğimiz zaman ikinci kısımda وَأَمَّا اِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ. Orada da darlıkla imtihan edildiğimizden bahsedilir. Yani bu varlık ve darlık imtihanının içerisinde olduğumuzu bilirsek huzuru elde ederiz. Yani biz buranın bir imtihan salonunu olduğunu kabul ettiğimiz takdirde huzuru buluruz. Aksi takdirde cennet hayatını burada arzulamak demek kendini huzursuz etmek demektir. Mesela yolculuğa çıktığınız zaman evdeki konforu arıyor musunuz?
Hayır tabii ki hocam.
Aramıyorsunuz değil mi yani? Çay demli gelmez işte efendim, e, pet bardakta gelir değil mi?
Kesinlikle.
Ayaklarınızı uzatamazsınız. Efendim beliniz rahatsızlanır. E şimdi dünyada insan bir yolcu olduğu için yani cennetin rahatını, cennetin konforunu burada aramaması gerekir yani.
Kesinlikle hocam. Yani zaten hani o dert dedik ya hocam. E, insan sevdiğinin derdine katlanır hocam. Hani e, sen ol da ister yar ol ister yara, lütfun da başım üstüne, kahrın da diyor ya.
Evet.
E, insan sevdiğinin derdine katlanıyor. E, Rabbimizi seviyorsak onun e, gönderdiği musibetlere de ondan geldiğine inanarak katlanmamız gerekiyor.
Evet.
Hani yine Yunus Emre'nin ifadesiydi. Hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, ya hayattır yahut kefen, narın da hoş, nurun da hoş, kahrın da hoş, lütfun da hoş.
Nuru da hoş, değil mi? Ben de ya.
Onun için e, Rabbimizin biz kahrına da eğer e, muhatap olduysak sabırla e, dayanmamız gerekiyor ki bir mükafatı da var.
Evet.
Lütfu da hoş ama şunu da herhalde bilmek gerekiyor hocam. İkisi de gelip geçecek. Hiçbir şey kalıcı değil.
Tabii.
Bunu bilerek e, Rabbimize sığınmam.
Ne, neden baki, ne gam, değil mi?
Ne gam baki. Eyvallah hocam.
والقلب وما يهوى كم تؤنسه البلوى، لا تتعبه الشكوى أو دمع الأحداق.